Siz Kızılay'ın başkanısınız. Kızılay benim çocukken zarfın içine para koyup yolladığım bir hayır kurumu. Bir yardım kuruluşu. Ama geldiği hal şu anda yaşanılanlar çok kötü. Ve eğer bir manevi etik değeriniz, değer yargınız varsa böyle bir hata olan bir yerde özür dileyip insanlardan, arkadaşlar benim kontrolümdeyken böyle bir hata oldu. Ben yapmamış, o diğer arkadaşlarımız yapmış. Ben onları da eleştirdim ama yeterli değil. Ben özür diliyorum hepinizden, istifa ediyorum der, çıkar giderdim. Sizin yerinizde olsam. Ama sizin yerinizde değilim. Maalesef ben ve benim gibi insanlar, ben ve benim gibi düşünen milyonlarca değerli insan bu ülkede sizlerin yerinde değil. Sıkıntı orada. Sıkıntı burada. Siz oralardasınız ve değer yargıları olan, etik değerleri olan, vicdanları olan, maneviyatları olan, liyakatları olan insanlar sizlerin işgal ettiği görevlerde değil. Sıkıntı burada. Şimdi para vererek aldığınız dört bin karakterli Twitter'ınızdan bana cevap vermeyi bırakın, özür dileyin ve istifa edin.